Elif Balkuv, Teknolojinin Lider Yüzleri projesinin biz de bir parçası olmaktan, destek vermekten mutluluk ve gurur duyuyoruz. Türkiye'de kadınların teknolojide, teknoloji sektöründe teknik bilgilerinin gelişmesini sağlamak, istihdamı arttırmak, üretimde daha aktif olmalarını sağlamak amacıyla yapılan bütün eğitim süreçlerinde her zaman destek olacağız. Bu toplumsal sorumluluk anlayışımızın bir parçası ve bugün de bu sertifika töreninde de gençlerimizin başarılarını görmek ve ileride kariyerlerinde gelişmelerini görmek mutluluk verici. Her zaman söylediğim gibi Teknolojide Kadın Derneği'yle beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ve Türkiye'ye, lider Türkiye olmasında kadınların da, genç kadınların başarılı olmaları, teknolojide var olmaları çok önemli. Böylelikle Türkiye'ye umudumuz, inancımız artıyor gençlerle beraber. Çok teşekkürler.